Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ben kanalın sahibi Hatice. Bugün size ev turuyla geldik. Ev dekorasyonuna olan düşkünlüğümü herkes bildiği için ev turu videosu istiyorlardı. Bu videoda hem sizlere hem onlara istinaden çekilmiş bir video. Hint penceresi olan aynamı Trendyol'dan aldım. E, onu ben bir iki sene falan ham olarak kullandım aynasız. E, buraya taşınacağım zaman da mahallede bir tane camcıya verip ayna taktırdım. Aynalar evi çok ferah ve ışık gösterdiği için mekanlardaki tercihimdir. Bundan önceki oturduğum ev çok küçük olduğu için orada hem depolama hem oturma alanı çok olsun diye koltuk takımı almadık. Böyle bir mini köşe aldık. Bir tane de üçlü koltuk aldık. Hem yatılıyor hem altı açılıyor. E, depolama alanı var. Hem çekip yatılabiliyor. E, diğer bütün mutfak malzemelerine olan düşkünlüğümü herkes bildiği için altı full dolu.
Koltuklarınızı nereden aldınız?
Koltuklarımı en sonundan aldım ama hiç memnun değilim. <laughs> Çünkü üstüne ne dökülürse dökülsün, duru su döküldüğünde bile böyle izler oluyor.
Neden?
Ne yaparsan yap çıkmıyor. Aslında bu çok iyi. Bu asla kir tutmuyor ama bu da tülerdi. Dondurucu benim ahdı vefamdı. Çünkü öbür evde de yerimiz olmadığı için buraya gelince ilk işim dondurucu almak oldu. Çünkü hiçbir şeye buzdolabının buzluğuna sığdıramadığımız için hep onun bir mağduriyetini yaşıyordum. Şimdi burada da yeri vardı. Tenceremiz ata yadigarı, köyden getirdik. Onu bu sene kalaylattım pazarda. Yanındaki bu hurdanlık yine hurdacıdan alma, on liraya almıştım. Bu tarafta hiç elektrik fişi çekecek yer olmadığı için maalesef ustamız şurayı deldi ve yukarıdan kablo çıkarmak zorunda kaldık. Perdeyi de Zeytinburnu'nda zaten kocaman bir perdeciler çarşısı var. Oradan aldım. Kanatları koyu seçtim çünkü evde her şey çok açık renkte. O yüzden birazcık renk atsın diye koyu renk kanat kullandık. Masamızı Modesa'dan aldık. Ee, bunun altı sandalyesi var normalde ama bize burada dört sandalye yeterli oluyor. Büyük kol koyulan sandalyeleri buraya aldık. Burayı okuma köşesi yaptık. Kırlentlerim el örgüsü. Çok sevdiğim bir arkadaşım hediye etmişti. Buraya da gayet güzel oldu. Bunu da hurdacıdan on liraya almıştım. Burada da robot süpürgem var. Bu da kızımdan sonra bana en büyük yardımcı. Her gün aynı saatte çalışıyor. Bitkiler de benim için aynalar gibi bir evin olmazsa olmazlarından. Ee, onları da çok seviyorum. Onları da ahşapla olan uyumunu beğeniyorum. Beğendiğim için işte sepet aldım. Sepetlere uyguladım. Burada küçük bir balkonumuz var.
Mutfak eşyalarına olan sevdam böyle kombi dolabının altına kadar doldu taştı ve burada da tencerelerim var. Avizeleri de bu eve geldikten sonra aldık. Ee, diğer evden getirdiğim uzun sarkan avizeler vardı, buraya uymadı. Buranın modern havasına uysun diye bunları tercih ettim. Yemek masasını da ikinci elciden almıştım. Çok uzun yıllardır kullanıyorum ve çok da memnunum. Perdeleri ben diktirdim. Sandalyeleri de yine e, salondaki yemek masasını alırken orada beğenip almıştık. Bizim evde çok beyaz olduğu için ahşapla uyum sağlasın diye bu renk sandalyeleri aldık. Bunları da e, gelecekteki YouTube videolarımızdan iki tanesi olacak. Kırmızı pancar turşusu ve mor lahana turşusu. Burada radyoda olmazsa olmazlardan e, mutfakta geçirdiğim zaman içerisinde müzik dinlemek de hoşuma gidiyor. Bu kırmızı döküm tencerem de her zaman oradadır. Mutfağın aksesuarı. Tüm yemeklerimi de hemen hemen onda yapıyorum. Olmazsa olmazlardandır ve sürekli olarak da ocağın üstünde durur. Boş olsa da dolu olsa da. Beyaz mekana ferahlık kattığı için e, tüm dolaplarım zaten beyazdır ve hep beyazı tercih ediyorum.
Ahşap kullanmak zor mu?
Ahşap kullanmak evet birazcık zor bir şey. E, kesinlikle ıslamaman gerekiyor. Elinde bir tane bez, bir iş yapıyorsun. Elinde bezle de sürekli olarak damlayan suları temizliyorsun. Çok kalabalık ailelerde tercih edilecek bir şey değil. Bu kavanozdaki reçellerim YouTube kanalıma yüklediğim ayva reçeli tarifim. Çok güzel bir tariftir. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Alttaki ekmeklik dolap uygulamasından almıştım. Üstteki mutfak terazisini de dolap uygulamasından almıştım. İkisinden de gayet memnunum. Bu tahtalarımı hem sunum tahtası hem doğrama tahtası olarak da kullanabiliyorum. Bunun bir büyük parçası daha vardı. O buraya çok büyük olduğu için oraya koymadık. Kabaklarım da her sonbahar bizim evde olur. Ne zaman çürürse o zamana kadar bizimledir. Bu rafımı da Trendyol'dan aldım. Herkes genel çocuk odalarında kullanıyor ama ben de mutfakta kullandım. Bu e, etnik desenli fincanlarım çok eskidir. Yukarıdaki sarı fincanlar eskiden ulaşılması çok zor olan e, porselenlerde yine bir arkadaşımın hediyesi. Alttaki fincanlar da arkadaşımın hediyesi. Eskiyle yeniyi kombinlemeyi sevdiğim için vazgeçebilecek olduğu şeyleri arkadaşlarım bana hediye ediyorlar. Bu da bir arkadaşımın tasarımı. Şekerlik, tuzluk, ne olur, ne istersen boş bir kutu olur. Altında adı da yazıyor. Kendi tasarladı.
Böyle, o da onun bana hediyesiydi. Burası da beyaz oda diye adlandırdığımız Bilge'nin odası. Çok sade ve bu kadar. Birkaç parça eşyası olan bir oda. Bu benim dolabımdı normalde. Yukarıda benim odama sığmadığı için bunu Bilge'yle takas ettik. Şu anda ısı yalıtım olduğu için orayı bozmadı ustamız. Avizemizi de yine öbür evden getirmiştim. Kızım ben, benim tam tersime hiç obje ve materyal sevmiyor. Eğer bana kalsaydı şu duvarları çoktan doldurmuştum çerçevelerle falan. Buradaki banyoda P V C kapı tercih ettim. Çünkü diğer evimde de ben üç yıl önce tadilat yaptırmıştım. Yaklaşık dört sene önce tadilat yaptırmıştım. Orada kapının altları kara, kabarmıştı. E, biraz daha uzun ömürlü olsun diye P V C kapı tercih ettik. Duş kabini de kesinlikle duş teknesi istemediğim için kenarları daha ilerleyen zamanda çok kötü oluyor. Kararıyor ve temizlemesi çok zor olduğu için duş teknesi olmadan yere öyle direkt olarak monte ettirdik. Yerdeki paspası ben ördüm. Havlular, tuvalet kağıtları falan alttaki sepetlerde duruyor. Dolabımızın içinde Bilge'nin e, neyi varsa hepsi onun içinde. Böyle. Burada havlu panlık var. Buralarda bu şekilde. Merdiven başında da yine birkaç materyalim var. E, bu kitaplığımız da diğer evimizden gelme. Bu arabaları yine ikinci elciden almıştım. Onları fotoğraf çekiminde de kullanıyorum. Telefonda yaklaşık e, otuz yok yirmi beş yıllık Bilge'yle yaşıttır. Aloe vera da burada kendini gayet geniş bulduğu için rahatladı, yayıldı. Bu kuru çiçeklerde e, aradan kaç yıl geçerse geçsin kokuyor, lavanta o. Mayıs ayından beri orada duruyor. Onu birazcık böyle sote bir köşeye koymak gerekiyor. Çünkü dokunduğun an dökülüyor. Bu da bizim için dudiye dediğimiz altın otu. Alttaki vita zaten fotoğraf çekenlerin mutlaka elinde olur. Bu çiçekliği de yine biz oluşturduk. Çöp atılan bir malzemeydi. Bu da telgraf çiçeği. Mesela güneş vurduğu zaman simli parlar. Böyle çok hoştur.
Bakırlardan bahsedelim biraz.
Bakırlar yine ata yadigarı. Şu yeşil yaprak, yeşil turuncu yapraklar da o da öylesine taşınırken koymuştuk. Sonra da güzel durduğu için daha sonra onları almadık. Burada bir hobi sepetimiz var. Kızım punch yapıyor. Ben de işte o gördüğünüz örgülerden yapıyorum canım sıkıldığı zaman. Alttaki sepeti yine çöpten almıştım ama benim kızım onu birazcık imha etti. Hazır özelliğini bozdu. Şu an e, piyasada bulunmayan çok değerli bir sepet. Böyle hasırlar da en sevdiğim ürünler arasındadır evde. Ahşap, beyaz, hasır.
Burası da evin en sevdiğim köşelerinden biri. Ee, akşamları gelip burada oturuyoruz çünkü burası sıcak oluyor. Burada peteğin önünde minderlerimizi atıp oturuyoruz. E-ticaret yapıyorum. Ee, arada bir bilgisayarda çalışıyorum. Her köşede bitkilerim var. Minderler de çok eski. Yani yaklaşık on beş yirmi yıl geçmişi var. Sehpayı çöpten almıştı. <laughs> E, bu örtüyle kırlenti de yazın sosyal medya detoksu yapmıştım. Onu da o zaman örmüştüm. Aslında onu yatak örtüsü olarak yapmıştım ama sonra ipi ince olduğu için böyle tok durmadı. Ben de burada onu hem koltuk örtüsü, koltuk şalı hem de çok amaçlı örtü olarak kullanıyorum. Bu koltuğumu da yeni aldım. Gayet güzel. Yani verdiğim paranın hakkını veriyor. Birazcık öteki koltuklara göre daha sert. <laughs> Biraz daha dikkatli oturmak gerekiyor. Burada da herkes için keyif tepsisi denen bir şey var. Çok işime yarıyor. Ee, bunu da kızımdan almıştım. Onu da görüp de isteye isteye zorla aldım elinden. <laughs> Bunda hem yemek yiyoruz, hem kahvaltı yapıyoruz, hem bilgisayarı koyup ders e, çalışmalarımızı yapıyoruz. Buranın avizelerinden bahsetmedim ama sanki buraya özel olarak yapılmış gibi çok uydu. Çok şeker duruyor. Yine bunları da Trendyol'dan almıştım. Burası da evimizin son odası olan yatak odası. E, bu aydınlatmayı da kızım Petek Trendyol'dan almıştı öylesine. <laughs> Ama sonra çok beğendik. Çok hoşumuza gitti. Sonra onun diğer tarafa da ikincisini alması için çok ısrar ettim ama bir türlü aldıramadığım için orası şu an boş duruyor. Burayı da dolap uygulamasından aldım. IKEA modeli özel yapım bir yatak. Başlığını daha sonra marangoza yaptırdım. Ee, basadan biraz sıkılmıştım. Bunun da dört tane çekmecesi var. Çekmeceler gayet derin, bir baza kadar e, ürün alıyor içine. Raflarım öteki evden gelme. Bitkiler yine olmazsa olmazlardan. Burada telgraf çiçeği havayı temizlediği için yatak odasında bulunduruyorum. Her nereye tak, soksam büyüyor zaten. Ondan kopmuştu. Bu saksıya taktım. Komodin kullanmadım. Bunun yerine hasır sepet kullanıyorum. Buradaki objeler e, yeşil bitki sevdiğim kadar kuru bitki de seviyorum. Bunlar okaliptüs ve çok güzel kokuyor ıslatınca. Saatim eski, aslında onun bir tane kafası daha vardı ama objelerim de arkadaşlardan alma. <laughs> Saati ablamdan getirdim köyden. Bu merdiveni de geçen sene kızlarım evde kaldığımız zamanlarda kendi yap projesiyle kendileri yapmışlardı. Dolap da kızımın dolabıydı. Ee, benim dolabım oldu artık. Odasında halı kullanmadım. Burada baba yadigarı bir post. Eskiden bunda namaz kılınırdı. Şimdi burada <laughs> paspas olarak kullanıyorum.
Bu askılığı da aslında şu karşıki boş alanı düşünerek almıştım ama oraya yüksek geldi. Burada da bir tane ebeveyn banyomuz var. Ee, evin her tarafı beyazdı. Burayı birazcık farklı bir konsept yapıp mavi yaptık. Burada da hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece sabah namazı kılmak için abdest alıyorum. Onun dışında pek kullandığımız yok. Aynayı Teddy'den almıştım. Buraya küçücük minicik bir lavabo koyduk. Çamaşır makinesi burada. Burayı da böyle açık kullanmak istedim. Birazcık eski nostaljik bir hava vermek için. Burada da şöyle aksesuarlarımız var. Burası da son olarak evin yıldızı balkonumuz. Sokağımızda pazar var. Burada da mutfak olmadığı için bu dolabı kullanıyoruz ama bardaklarımız falan var. Bu şekilde. Yağmura çamura karşı işte başına böyle poşet geçirdim. Dubleks ev alma hevesim hep Instagram'da Sueno Delmar diye bir iç mimar vardı. O balkonda sürekli olarak güzel kahvaltı sofraları hazırlıyordu. Ve hep ona ile bakıyordum. Hiç ummadığımız anda Allah-u Teala bana böyle bir ev nasip etti. Ve çok şükür <laughs> daha henüz balkon mobilyamız yok masa kuracak kadar ama seneye Allah nasip ederse yapabiliriz. Balkon çok güneşli olunca onun ganimetlerinden birazcık faydalanmak istiyorum. Greyfurt kuruttum. Aslında başarılı da olmuştum kış ortasında greyfurt kurutarak ama e, yağmur yağdığı gün içeri almayı unutmuşuz ve ıslandı. Yine de kurudular. E, biraz daha çıtır çıtır olması için burada tutuyorum böyle güneşli havalarda. Yazın hatta burada domates kuruttum. Onu da yüklemiştim. İzlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel sos oluyor. Muz ağacı tutkum vardı. E, muza benzeyen bir tane bitkiyi alıp getirdim. Sonra abimin gübre koyduğu kovayı da el koydum bu vesileyle. Sardunyalarım öbür evden gelme. Eskiden çok kaktüs severdim. Kaktüslerden birazcık vazgeçtim. Her çiçekten genelde ikişer tane var. E, onları çoğaltmayı deniyorum. Onlar da benden cömertliğini esirgemiyorlar. Büyüyorlar ve serpiliyorlar. Ev turumuzun burada sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle bir ev benim hayalimdi. Daha henüz çok eksiği var ama beni desteklemek isterseniz videolarımı izler, yorum yapar, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.